Sevgili seyirciler, bültenimizde telefon attığımızda bir konuğumuz var. C H P İzmir Milletvekili Sayın Atila, Atila Sertel. Sayın Sertel, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir önceki haberimizi kulak kabartabildiniz mi, duyabildiniz mi bilemiyorum. Türkiye dün tek yürek oldu. Bir yardım kampanyası vardı.
Evet.
Önce sıcağı sıcağına bu kampanya ile ilgili yorumunuzu öğrenmek istiyorum. Bölgedesiniz şu anda, daha sonra da bölgenin atmosferini bizimle paylaşmanızı rica edeceğim.
Biz bugün Hatay, Defne, Harbiye'deydik. Yıkılmadık konut kalmamış. İnanılmaz bir e, kötü tablo var. İnanılmaz. Yani çok az konut ayakta kalmış ve çok e, büyük bir facia yaşanmış bu bölgede. Devlet demeyeceğim çünkü devlet farklı bir kavram ama bu işin başında bulunanlar bu bölgeye üçüncü gün girebilmişler ve insanlar enkazların altında çırpına çırpına, bağıra bağıra ne yazık ki can vermişler. Bunları oradaki insanlardan tek tek dinledik ve eksiklikleri saptamaya, onlara yardımcı olmaya çalıştık bölgesel olarak. Elbette ki Türkiye tek yürek, elbette ki yardım toplanmalı ama devletin kamu ve kurum kuruluşları zaten depreme yardım ediyorlar. Zaten deprem yardımının içinde olmak zorundalar. Bankalar, devlet kamu bankaları, kitler kimin parasını kime veriyorlar? Milletin parasını millete veriyorlar. Ve özellikle şunu söylemek istiyorum. Türkiye milleti çok büyük bir millet. Türkiye büyük bir e, yardımlaşma ve dayanışma içerisinde. Türk halkı birbirine yardımlaşma ve dayanışmanın içerisinde dünyaya örnek gösterilecek bir millet. Bunu böyle görmek lazım. Şimdi kimin parasını bağışladılar? Kılıçdaroğlu gibi kendi maaşını mı bağışladılar? Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerinin kendi maaşları gibi maaşlarını mı bağışladılar? Hayır. Bunlar bankaların kendi öz sermayesi, halkın olan öz sermayesini, devletin olan öz sermayesini depreme bağışladılar. Ama oraya Türkiye'deki bütün emeklilerinden tutun işçilerine, köylülerinden tutun ev kadınlarına o kadar büyük bir dayanışma içerisinde bir yardım akışı var ki aklınız durur. Kendisinin giymediği elbisesini çıkarıp gönderenden tutun, bebek biberonundan, çocuk emziğinden iç çamaşırına, hemen her şeye kadar inanılmaz bir yardım yağmış.
Sayın Sertel, dün geceki kampanyada da e, pek çok çocuk kumbarasını bağışladı, pek çok çalışan asgari ücretli maaşını bağışladı.
Gıda yardımlarını söyleyeceğim. İşte o, o asıl bağışçı, asıl bağışçı onlar, asıl bağışçı onlar.
Asıl bağışçı...
Ben onların gözlerinden öpüyorum, alınlarından öpüyorum. Çünkü bu bölgede yaşanan faciayı ne televizyonlarda görmekle ne anlatmakla bitmez. Bunun arkasında çok büyük bir, derin bir yara var. Psikolojik bir mücadele var. İnsanlar ayakta kalmak istiyor, ayakta, hayata tutunmak istiyor ve bu bölgenin boşalmaması için, bu bölgede yaşamın sürmesi için olağanüstü bir gayret sarf ediyor insanlar. Bu dayanışmayı anlatmak istiyorum. Bizim insanlarımız birbiriyle inanılmaz dayanışıyor ve dünyanın her yerinden bu ülkeye, bizim bu Hatay'a, Maraş'a, deprem bölgelerine, Osmaniye'ye, Adana'ya, her yere yardım yağdı. Dünyanın bütün ülkelerinden. İnsanlık tarihi boyunca e, görülmemiş bir dayanışmayı yaşıyoruz. Ama bu konuda e, bizi yönetenler aynı duyarlılıkla davranabildiler mi bunu bilmiyorum. Biz bölgeyi Okan Kaytancıoğlu'yla, Kaytancıoğlu'yla Edirne milletvekilimizle Maraş'ta beş gün gezdik. Biz ilk gün deprem bölgesine ulaşan ekibin içindeyiz, başındayız. Kendi aracımızla, ben kendi aracımla karlar üzerinde kaya kaya giderek e, şeye girdik, Maraş'a. İki gün sonra geldi, iki gün sonra geldi ekipler. Yani bunu söylediğimiz zaman kızıyorlar belki bize ama ve insanlar şu anda hala Hatay'da, Defne'de, bizim gittiğimiz bölgelerde enkaz altında cenazeleri var. Daha bugün Mehmet Güzel Mansur'un amcasının oğlu, Hatay milletvekilimizin amcasının oğlu daha bugün enkazın altından cenazesi alınabildi.
Evet.
Bugün toprağa verilebildi.
Evet.
Ya o kadar çok insan enkaz altında hala e, çalışmalar tam anlamıyla e, sürmüyor, bozuk. Ve yerel yönetimlerimiz gerçekten çok iyi çalışıyor. Fatma Kaplan Hürriyet o e, Defne'de e, çok büyük bir e, yemek organizasyonu kurmuş, temizlik ekiplerini vermiş. İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyeleri herkesin yardımına koşuyor. Her konuda, bütün her konuda yardımına koşuyor. İnanılmaz bir dayanışma içinde çalışıyorlar. Ama şunu söylemek istiyorum. Bugünler geçecek elbet. Bugünler mutlaka geçecek ama İle gelecekte bu kentleri yeniden kurmak istiyorlarsa, Okan Kaytancıoğlu sürekli bugün altını çizerek söyledi. Çünkü kendisi e, doçent doktor ve tarım konusunda uzman bir arkadaşım. Tarım alanlarında artık bu insanlar elini çeksin. Buralarda konut olmasın. Buralara patates dikilsin. Buralara soğan, marul dikilsin ama apartman dikilmesin diye söyledi. Niçin eski insanlar hep dağların eteklerine, dağların yamaçlarına, dağların tepelerine doğru konutlarını kurdular? Niçin ovaları rahat bıraktılar biliyor musunuz? Çünkü ovalardaki zemin etüdü oraları marul ekmek için, oraları ıspanak ekmek için, oraları meyve bahçeleri yapmak için yaratılmış.
Evet.
Ama siz oraya konut dikerseniz oralar çöker. Bunları söyledi. Jeoloji mühendislerine mutlaka faydalansınlar. Konut üretiminde ve e, dikkatle özen göstererek sağlam konutlar üretilsin ama sağlam zeminler üretilsin. Bunları anlattı. Biz şimdi hala Hatay bölgesindeyiz.
Sayın Sertel,
Pazara kadar buradayız.
e, Sayın Sertel, duyabiliyor musunuz beni?
Ama evet, diyorum.
E, hükümette, devlette şu anda orada e, barınmaya dair yeni bir yapılanmaya gitmek için e, muazzam bir telaş var. Bunun farkındayız ama kaygılıyız. Siz muhalefet olarak, değil mi?
Çadır eksik, çadır. Çadır eksik, çadır, çadır yok.
Değil mi?
AFAD hala çadırlara yerleştiremedi insanları.
İnsanlar, bölgeden insanlar ayrılmak istemiyorlar. Enkaz altında hala yakınları var. Onların cenazesini bırakıp gitmek istemeyen insanlar var. Ee, biliyoruz. O bölgede yaşamaya alışmış, kültürel olarak orayı bırakıp gitmenin onlara kendini kötü hissettireceklerini düşünen bir grup insan var, bir grup vatandaşımız var. Ee, peki siz bu yeni yapılanma sürecine nasıl yaklaşacaksınız muhalefet olarak?
Biz iktidar olduğumuzda kentleri planlarken söylediğim hususlara dikkat ederek insanlara sağlam konutlar üretmek ve onların o bölgede yaşamalarını sağlamak için uğraşacağız. Meralara göz dikiyorlar bu ülkede. Hayvanlarımızın yetişmesi için meralar, otlaklar olması gerekir. Oralara göz dikiliyorlar, oraya apartman dikiyorlar. Sulu tarım yapılan alanlara göz dikiyorlar. Buralar var ya, alüvyal tabanlı. Buralarda üretim, tarım üretimi olması lazım alüvyal ta, e, tabanlı yerlerde. Ama ne yazık ki konut dikiyorlar. İşte iktidar olduğumuzda biz kentlerin yapılanmasına çok önem vereceğiz ve düzgün bir yapılanma sağlayacağız.
Müteahhitlerin çalmasına çıkmasına göz yuman bir anlayışla hareket edemeyiz. Etmemeliyiz. Çünkü sonuçta geliyor daha büyük acıları hem toplumsal olarak yaşıyoruz hem insanlarımız bütün mal varlıklarını, servetlerini kaybediyorlar. Bugün e, çok açık ve net şunu söylüyorum. Bu bölgede tarım desteklenmeli, hayvancılık desteklenmeli, göçe karşı önlem alınmalı ve göç teşvik edilmemeli. Göç bu bölgelerin e, boşalması bir faciadır. Biz bu Hatay'ı, Maraş'ı, diğer kentlerimizi, Osmaniye'yi, Adıyaman'ı, Diyarbakır'ı gerçekten özüyle ve insanıyla korumalıyız diye düşünüyorum. Bu politikayı özellikle anlatmaya çalışıyoruz insanlara, göç etmeyin diyoruz ama insanlar can güvenliği nedeniyle ve barınamadığı için gitmek zorunda kalanlar var.
Bölgedesiniz Sayın Sertel.
Ama döneceklerdir umarım.
Bu, bu kaosta sınırdan kontrolsüzce e, göç girişi yaşandığı duyumlarımız arasında.
Öyle bir durum görmüyoruz.
Anladım. Böyle bir şeye şahit oldunuz mu?
Öyle bir durum görmüyoruz. Öyle bir durum yok. Öyle bir durum yok.
Evet, anladım. Geçtiğimiz...
Onlar şehir efsanesi, onlar şehir efsanesi.
Hı hı.
Eğri eğri doğruya doğru. Güvenlik kuvvetlerine teşekkür ediyoruz. Başta zafiyet vardı. üç dört gün o zafiyet yaşandı ama bugün hem e, bugün gördüm Manisa'dan komando bölüğünden uzman çavuşlar, komutanlar Hatay'ın güvenliğini olduğu gibi sağlamaya çalışan silahlı askerlerimiz ne yağmaya göz açıyorlar ne herhangi bir şeye göz açıyorlar. Bu konuda çok önemli, askerimiz çok önemli bir güvenlik tertibatını almış durumda. Onlara da teşekkür, teşekkür ediyoruz ve onlar iyi ki varlar ve iyi ki var olacaklardır. Bütün bölgenin kontrolünü ele geçirmiş vaziyetteler. Bundan sonra o yağma yapmak, öyle bilmem ne, dükkan yağmalamak, ev yağmalamak, hırsızlık yapmak, hırsızlar için, rantçılar için, çal- çalmaya gelenler için zorlaştı. Onu buradan özellikle e, söylemek isterim.
Pek çok gazeteci arkadaşımızı kaybettik bölgede. Siz de geçtiğimiz günlerde e, deprem mağduru gazetecilerle bir aradaydınız.
Evet. Evet.
Neler paylaştılar sizinle?
Bakın oradan bir arkadaşımızın anısını anlatayım. Elçin Ezer. Bu kardeşimiz e, Hatay'da Atayurt Gazetesi'nin sayfa editörüydü. Ve benim haberlerimi, bizim haberlerimizi sayfalarda manşet yapan bir kardeşimizdi. O kardeşimiz Elmana Nazlı isimli sekiz yaşında ve Mertcan isimli on üç yaşındaki evladını yitirdi. İki evladı kolları arasında öldü. Ve annesi ne anne ölmek istemiyorum diye konuşmuş. Sürekli anne ölmek istemiyorum, anne bizi kurtaracaklar değil mi demiş.
Kaçıncı gün Sayın Sertel?
Ama seksen birinci seksen birinci saatte enkaz altından Elçin Ezer çıkarılmış, Atayurt Gazetesi'nin sayfa sekreteri, ama çocukların ikisi de ne yazık ki can vermiş.
Kaçıncı gün? Yardım mı?
seksen bir saat sonrasında kurtarılmış. Babası Hamza Ezer de on yedinci saatte kurtarılmış. O da eski Anadolu Ajansı'nın muhabiri olan Hamza abimiz. Bakın şunu söylüyorum. Eğer zamanında müdahale edilebilmiş olsaydı çok sayıda insan yaşama tutunabilirdi. Burada inanılmaz soğuk vardı. Maraş'ta inanılmaz soğuk vardı. İnsanlar toprağın altında saatlerce kurtarılmayı beklediler. Bağırdılar, çağırdılar, inlediler ama kurtarılmadılar. Bugün bakın bugün, bugün on birinci gün, on birinci gün bugün canlı çıkarıldı Hatay'da. Canlı e, çıkarıldı. Şimdi bu yardımları zamanında, kurtarma ekiplerini zamanında, iş makinelerini zamanında ulaştırmayanları söylediğimiz zaman bize kızıyorlar ama biz burada siyaset yapmıyoruz. Feryadımız halkımız içindir. Halk göz göre göre burada üçüncü güne kadar hiç kimse yardım etmedi. İnsanlar elleriyle toprağı eşeleyerek insanları çıkarmaya çalıştı. Kendi imkanlarıyla kürek bulan koştu enkaza ama kurtaramadılar. Birçoğu ihmal yüzünden, birçoğu organizasyon bozukluğu yüzünden öldü. Bunu açıklıkla söylemek istiyorum. Ve hala enkazlar kaldırılabilmiş değil bölgede on birinci gün. Yarın on ikinci gün yine Hatay'dayız. on üçüncü günde de Hatay'dayız. Biz buradayız. Pazara kadar buradayız. Ee, ve sonuna kadar da burada olacağız. Halkımızın sesi olacağız. Hiç kimse şunu demesin bize, bunlar siyaset yapıyor. Bizim söylediklerimiz halkımızın yaşadığının binde birini belki anlatabiliyoruz. Binde birini. İnanın dokuz yüz doksan dokuzunu anlatamıyoruz. Asıl acıyı halk yaşıyor ve asıl sıkıntıyı halk çekiyor. Bunu buradan özellikle e, İzmir televizyonumuza e, size söylemek istedim.
Sayın Sertel, bölgede ciddi bir sağlığı tehdit edecek ölçüde e, temizlik zafiyeti, hijyen zafiyeti olduğu paylaşılmıştı. Bu doğrultudaki gözlemleriniz ne boyutta? Tedbirler alınabildi mi?
Doğrudur. Doğrudur. Belediyelerimiz getirilen çöp arabaları temizlemeye çalışıyor ama inanılmaz bir şey var. Öncelikle cesetler çıkmadığı için e, enkaz altından havada ısınmaya başladığı için büyük sıkıntıya yol açacaktır diye düşünüyorum. Hala yıkılmayı bekleyen ve ana caddelere doğru eğrilmiş binalar var. En ufak sarsıntıda çökecek vaziyette ve altından araçlar geçiyor, insanlar geçiyor. Hala tehlikeli kısımlar var bölgede ama ne yazık ki e, hala temizlenebilmiş değil enkazlardan. E, gerçekten kirlilik de hat boyu, hat safhada e, diyorum. E, bir de eski giysilerini ne bulduysa e, çuvallara doldurmuşlar, yollamışlar.
Pek çoğu kullanılmaz halde e, yol kenarlarında, sokak ortalarında e, onlar da duruyor.
Hı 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 hı.
Gerçekten e, bu konuda da vatandaşımızın artık giysi yerine ısınmaya, barınmaya ve e, gıdaya yönelik, kuru gıdaya yönelik yardımlarının olması gerektiği düşüncesindeyim. Hijyen konusunda haklısınız. Bölgede giderek artan bir e, hijyenle ilgili sorun da var.
Anladım. Çok teşekkür ediyoruz. Bunun takipçisi olmaya çalışacağız biz de yayınımıza katıldığınız için. Pazara kadar oradasınız. Tekrar görüşmeyi, bilgilenmeyi isteriz.
Evet. Peki. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
İzmir'imize selamlar. Allah kazadan beladan korusun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Amin. Kolay gelsin.
Sağ olun.